X ve Y tam sayı olmak üzere. Bakın bu girişler bu sorularda temel kavramlarda biliyorsunuz girişte verdiği mesela bazen doğal sayı diyor, bazen işte sayma sayısı diyor. Burada bakın ne demiş? Tam sayı. Hemen ne diyorduk burada? Şöyle bir karalayın. Yani eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki falan fistan. Değil mi? Yani neydi tam sayılar? Hani bir hatırlayayım ben. Sonra x artı ikiye on bir ya. Buna göre değerler düşünelim. Yani x artı iki y'yi on bir yapmak için ben x'e atıyorum mesela bir desem iki y'ye buraya kaç kalıyor? on. iki y on olursa y kaç oluyor? onun yarısı beş. Mesela x bir iken y beş oldu. Acaba x iki olabilir mi? Mesela x iki olabilir mi? iki artı dokuz olması gerekiyor iki y'nin. iki y dokuz olursa y dokuz bölü iki olur. Tam sayı değil. Hmm, tamam. Bu olmuyor o zaman. Peki bana ne soruyor bu? Daima doğru olanı. Ya x daima tektir diyor. Bence daima tektir. Sebebini izah edeyim hemen. Genel bir yazımla. Bu deneme denemeler önemli tabii ama bir de şöyle bir şey var değil mi? Matematiksel gerçeklikleri kullanalım. Yani ne demek hocam o? Şurada arkadaşlar bakın iki y dediğim şey var ya şu. Y tam sayı olduğu için y tam sayı olduğu için burada şöyle bir şey yapsak desek ki iki y çifttir kardeşim. Neden? Ya iki ile çarptığım bir tam sayı e, ne olacak o zaman? Ya iki kere bir, iki kere eksi iki. Yani her halükarda çift burası. O zaman x'in tek olmaktan başka çaresi yok. Tek artı çift çünkü tek yapar. O zaman bu doğru. X y'den büyüktür. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Mesela x'e dokuz verebilirim. Y'ye bir veririm. iki kere bir iki. dokuz ile iki, ikiyi topla on bir. Yani bu daima değildir. X ve Y pozitif. E bu da daima değildir. Mesela x'e on bir versem y'ye eksi bir vereceğim. Yine bakın ee, yok. X'e on üç versem y'ye eksi bir vereceğim. Dolayısıyla on üç eksi ikiden yine on bir yapacak. Bak negatif de verebilirim. Nasılsa tam sayı demedi mi? O yüzden arkadaşlar cevabımız yalnız bir. Yani düşündürmek istediğimiz, sizi geliştirmek istediğimiz bir soruydu. Var mı aklına takılan bir yer?
Tamam. Pekala. Devam ediyoruz arkadaşlar. Temel kavramlarda ne dedik? Girişte verilen bilgiler her zaman önemli. Şimdi mesela şurada ikinci sorumuzda A bir tam sayı diyoruz. Bak tam sayı. Yani bu önemli bir bilgi. Yani gerçel sayıda diyebilirdi, reel sayıda diyebilirdi. Peki buraya baktığın zaman tam sayıysa yukarıda az önce yazdık tam sayıları. Onları hatırlayacaksın. Peki daima çifttir diyor. Hangisi daima çifttir? Yani yine bir daima kelimesi var. Soru kökünde özellikle bu her zaman, daima, her zaman, daima, kesinlikle ibareleri varsa matematiksel gerçekliklerin kullanılması daha doğru olur. Yani birkaç değer verip mesela atıyorum ya tam sayı demiş işte ben beş vereyim deyip beş verip çözersen beş eksi bir dört yapar. Sen dersin ki bu çifttir. Diğerlerine bakmama gerek yok. O zaman bu hemen cevap. Arkadaşlar olmaz böyle. Neden? Başka bir değer verirsin mesela. dört ver. Bak dört verince üç oluyor. Tek oluyor. Anlatabildim mi? Ha bu değer verme olayını şöyle yapabilirsin. Olmayana değer ver. Ya olmayana örnek ver. Olmayana örnek verebiliyorsak o zaman o şık için konuşabiliriz. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi evet şöyle bir şey düşünün. Muhammed diyor ki hocam diyor siz diyor geçenlerde dediniz ki mesela bütün narlar ekşidir dediniz. Ben böyle bir cümle kurdum diyelim. Bütün narlar ekşidir. Muhammed de diyor ki hocam diyor bizim diyor Kırşehir Kaman'da öyle bir nar var ki diyor çok tatlı. Ne oldu şimdi? Ben onları yedim. Aa hakikaten çok tatlı. Ne oldu? Benim hipotezim, benim varsayımım çürüdü. Yani olmayana bir tane örnek göstermen yeterli. Değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman şuradaki her zaman, daima, kesinlikle kelimelerini çürütmenin yolu nedir? Olmayana bir tane örnek vermek. Bunu unutma. Peki. <clears throat> Olmayana bir tane örnek verebildim burada. Mesela dört ile beş değil mi? Bakın birinde tek birinde çift. Aynı şekilde. Peki biz şöyle çözsek. A için iki ihtimal var. Bir tam sayı ya tektir ya çifttir. Biz tam sayıları böyle değerlendiriyoruz değil mi? Tekleri var, çiftleri var. Başka yok. Peki A artı bir, A eksi bir bunlar bak tek sayıdan bir çıkarsa başka sonuç verir. Çift sayıdan bir çıkarsa başka sonuç verir. Tek sayıya bir eklersek başka, çift sayıya bir eklersek başka. Tek sayının karesi başka, çift sayının karesi başka. Değil mi arkadaşlar?
Bakın tek sayının küpü, çift sayının küpü. Tek sayı çarpı çift sayı, çift sayı çarpı tek sayı. Aha. E seçeneğine bakar mısın? A tek olsa A artı bir çift, A çift olsa A artı bir tek. Ama her halükarda tek çarpı çifte, çift çarpı çift çarpı tek de çifttir arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Diğerlerinde fark ettiyseniz A tek olduğunda başka, çift olduğunda başka neticeler verdi. Anlatabildim mi? Bir mantaliteden bahsettim. <clears throat>
Hocam bir soru sorabilir miyim izninizle?
Evet Muhammed.
Hocam şimdi biz A'ya beş ve dört aldık, hem tek hem çift çıktı ya.
Evet.
Ben o zaman E'ye beş ve dört üzerinden denediğimiz zaman o zaman gene sonuç çıkmıyor ki. Tek ve çift gene çıkıyor.
Çıkıyor. Gel gel çıkıyor bak. A'ya beş ver. beş kere altı çift yaptı. A'ya dört ver. dört kere beş. Yine çift yaptı. Yani her halükarda burada hangi değeri verirsen ver çift yapar. Neden? Çünkü tam sayılarda tek sayıdan sonra çift sayı, çift sayıdan sonra tek sayı. Tek sayıdan sonra çift, çiftten sonra tek. Ardışık, bakın ardışık sayılar değil mi? A ile A artı bir. O yüzden biri tek olsa diğeri çift olsa ne olur? Tek çarpı çift, çift gelir. Yani şöyle diyebiliriz. Ardışık tam sayıların çarpımı daima çifttir. Çünkü tekten sonra çift gelir. Evet. Şimdi okey. Üçüncü soruya geldik mi? Gel bakalım değerli öğrencim. A ve B birer rakam olmak üzere A artı B kaç farklı değer alabilir? Bakın bu da etkili bir soru. A ve B birer rakam. Rakamlar kümesini yazıyorum. Peki farklı birer rakam dedik mi? Yani farklı dedim mi şu an? Öyle bir cümlenin içerisinde geçen bir ifade yok. O zaman ben bunları aynı da seçebilirim. Yani eşit seçebilirim. A ve B dedi diye farklı harf kullandım diye farklı olacağı anlamına gelmiyor. Farklı kelimesini kullanmadıysam o zaman eşit olabilirler. Yani A ve B şöyle olabilir mesela. A sıfır B sıfır olabilir. A sıfır B bir olabilir. A sıfır B iki olabilir. A sıfır B üç olabilir. A sıfır B dokuz oraya kadar gidelim. A, A bir B sıfır, A bir B bir böyle gidebiliriz. Peki hocam böyle mi gideceğiz? Hayır. Peki kaç farklı değer alır sorusuna nasıl cevap vereceğiz hocam? En azı bir de en çoğu bulacaksın. Mesela sıfır artı sıfır nedir? sıfır. sıfır artı bir, bir. sıfır artı iki, iki. Böyle gidiyorsun. Peki A artı B kaç farklı değer alabilir? Şöyle düşün. En son A'ya dokuz, B'ye de dokuz verdiğini düşün. on sekiz yapar. Yani dolayısıyla sıfırdan on sekize kadar giderdin. Öyleyse ne olur? sıfırdan on sekize kadar kaç farklı değer var?
on dokuz tane. Cevabımız B seçeneği olur. Farklı demediği için eşit seçebiliyorum. O yüzden bu durumu lütfen dikkate alarak çözelim soruyu. Birer rakam gördüğünüz gibi sıfırdan dokuza kadar. O yüzden sıfıra sıfır, sıfıra bir, sıfıra iki diye tek tek yazacağım ama bir sıfıra sıfır en az, bir de en çok on sekize kadar gidebilir. İki rakamın toplamı on dokuz olmayacağına göre. Farklı deseydi ne yapacaktın? sıfıra sıfırı seçemezdin. Değil mi? Mesela. O yüzden sıfıra bir ile başlardı. dokuza dokuzu seçemezdin. dokuza sekiz ile biterdi. birden on yediye kadar olurdu. on yedi tane olurdu. Rakamlar toplamı dört ile altının toplamı var. Onu, onu elde edebiliriz tabii ki. İlle beşe beş vermemize gerek yok. birine dört, birine altı derdik. on da olurdu. Yani iki rakamın toplamı en az sıfır, en çok on sekiz olur. O yüzden ne yaptık? on dokuz tane oldu. Farklı deseydi on yedi tane olacaktı. sıfır ve on dokuz, sıfır ve on sekiz hariç, hariç olacağı için. Bakın yine bir en az en çok sorusu. En az en çok soruları yine soru kökü bakın. En azla bitmişse senin teknik çalışman gerekiyor. İhtimal hesabı yapmanız lazım. Daha rakamlar yokken insanlar ihtimalleri hesaplıyordu. Hayata böyle devam ediyorlardı. Şu an her şeyi sayılara dökmek insandaki ihtimal hesabını birazcık zayıflatsa da günü dolu dolu yaşayanlar genelde bir gün önceden ihtimalleri tasarlamış insanlar oluyor. O yüzden ihtimallere göre çalışmak lazım. Peki M N elemandır Z pozitif. Yani Z pozitif neydi arkadaşlar? Pozitif tam sayılar değil mi? Pozitif tam sayılar. Peki M çarpı N yetmiş iki ise M artı N en az kaç olur? Hmm. Şimdi ben ne yapayım? Ya yine bir denemeler yapayım. Pozitif tam sayılar birden başlıyor. Değil mi? Çarpımı yetmiş iki olanlar kimler? Çarpımı yetmiş iki olan kimler var? Arkadaşlar. Mesela iki, e, bir ile yetmiş iki olabiliyor mu? bir ile yetmiş iki oluyor. iki ile otuz altı oluyor. üç ile yirmi dört oluyor. dört ile Ömrüye gruba yazar mısın ders başladı diye. dört ile on sekiz oluyor. altı ile on iki oluyor. sekiz ile dokuz oluyor. Şimdi gelin M ve N'ye verdiğimiz bu pozitif tam sayı değerleri <clears throat> bir toplayalım. bir artı yetmiş iki, iki artı otuz altı, üç artı yirmi dört, dört artı on sekiz, altı artı on iki, sekiz artı dokuz. Değerli arkadaşlar, bakın burada neyi tekrar ettiriyoruz size? Şunu, sayılar dikkat ettiyseniz ne oldu? Bakın şurada bir ile yetmiş iki mi daha yakındı? Yoksa sekiz ile dokuz mu daha yakın? sekiz ile dokuz daha yakın. Ve giderek sayılar gördünüz mü? Yakınlaştı, yakınlaştı. Toplamları ne oldu? Burada yetmiş iki ile birin toplamı yetmiş üçtü. Burada yetmiş iki ile birin sekiz ile dokuzun toplamı on yedi. He, yani demek ki sayıları birbirine yakınlaştırırsak buradan arkadaşlar en aza ulaşırız. En az on yedi olur. En çoğu sorsaydı en çok yetmiş üç olurdu. <clears throat> Evet. Yine ihtimalleri hesapladınız. Çarpımı yetmiş iki olan sayılar düşündünüz. Ve oradan soru geldi. Evet canlar. Şimdi de özü yakala iki testimize geçiyoruz. Temel kavramlarda ne dedik arkadaşlar? Ne çok önemli? Girişte verilen bilgiler. Şimdi bir daha ilk testin tekrarı gibi olacak burası ama bir tık daha üste çıkacağız. Geliştir soruları bunlar. <clears throat> Yani temel kısmı videolardan tekrar izleyin. Biliyorsunuz <clears throat> video kayıtlar duruyor. Video kayıtlarımızda başlardaki derslerden böyle eksik olduklarınızı tekrar edebilirsiniz. A negatif, B pozitif, C pozitif arkadaşlar. A, B, C tam sayı olmak üzere işlemlerinden hangisi ya da hangilerinin sıfıra eşit olabileceğini düşünüyoruz. Öncelikle şunu hatırlatayım. Biri eksi iki, diğer, diğeri artı iki olması lazım ki sıfır olsun, değil mi? Yani sıfır olabilmesi için bunlar zıt işaretli. <clears throat> Ya sayıların hepsi sıfır olacak ya da zıt işaretli sayılar toplanacak. Zıt işaretli sayıların toplanması gerekiyor. Değil mi? O zaman nasıl olur? A, B, C toplamı diyor mesela. A eksi B ile C'nin toplamı artı. Bunlar zıt işaretli mi? Evet. O zaman bunun toplamı sıfır olabilir. Bak olabilir. Soru kökünde olabilir. Ya diyor ki bir ihtimal var mı diyor ya. Bir ihtimal.
Bir ihtimal var mı? Var. A eksi B eksi C. A eksiydi. B artıydı. C de artıydı değil mi? Ama önlerine ne gelmiş? Eksi. O zaman şöyle mi oldu? Eksi bir sayı, eksi bir sayı, eksi bir sayı. Toplarsan eksi bir sayı olur. Sıfır olma ihtimali yok. B neydi B? Artıydı. Ama C ondan daha büyük bir artıydı. Yani küçükten büyük çıkıyor. O zaman B eksi C ne olur arkadaşlar? Eksi. E, A da eksiydi hocam. Eksi ile eksinin toplamı ne olur? Yine eksi olur. Yani burada cevabımız yalnız bir arkadaşlar. Sıfır olma ihtimali bulunan E seçeneğinde doğru cevabımız yalnızca bir olacaktır. Bununla ilgili sorusu olan varsa alalım. Yani sıfır olabilme ihtimali için ne gerekiyormuş? Zıt işaretli iki sayının toplanması lazım ki sıfır olabiliyor olsun. İhtimal olsun. Evet. Arkadaşlar devam ediyorum. İkinci soruyla. Tehlikeli bir soru. Sınavda çıksa var ya of. Yani çok basit. Hemen burada çeldirici bir yani şey var yani. O da şu. Bakın birer rakam diyorum değil mi? Rakam dediğim halde gidip şimdi aşağıda A seçeneğini işaretleyenler oluyor mesela. Nedeni de şu. Rakamları şuraya bir karala değil mi yani? Bak her zaman dediğim şey şuraya şöyle bir karala. O küme neyse temel kavramlarda girişteki bilgi çok kıymetli. Bunu söyledik. Burada sıfırdan dokuza kadar rakamları yazdım ya. E hocam, e şimdi sen verilen kurala bir bak. A sayısı B'nin iki fazlası. A, B'nin iki fazlası. B, C'nin dört fazlası. Şimdi A, B'nin iki fazlası. B de C'nin dört fazlası. Yani sen örnek vermek için yazıyorum. B'ye sıfır desen A iki olur ama B sıfır olamıyor çünkü C'nin dört fazlası. O zaman C ile başla. C'ye sıfır desen B'ye dört demiş olursun. B'ye dört demiş olursan A'ya altı demiş olursun. Yani buna göre bu kurallara uygun A B C üçlüsü altı, dört, sıfır olabilirdi. Şıklarda yok. Ama ilki bu. Hocam şu bir, eksi bir, eksi beş yerine yazınca sağlıyor ama eksi bir, eksi beş rakam mı arkadaşlar? Değil. Bunu kafadan eliyoruz. Yani sadece yerine yazınca sağlaması değil, rakam da olması lazım. Peki altı, üç ve sıfır. Olamaz çünkü altı, dört ve sıfır olabiliyor. sekiz, altı, iki deneyelim. Deneyelim. Mesela A'ya sekiz desem B altı oluyor. B altı olsa C iki oluyor. Doğru. sekiz, altı, iki. yedi, beş, sıfır olmaz. sıfır verirsek çünkü dört oluyor B. Bu gider. iki, beş bak iki ile beş arasındaki fark üç. Ne olması lazım? dört olması lazım. Bu da değil. Yani çok net bir e, soru. Çeldiricisi de var. Yani gelir mi gelir, böyle bir dikkatli çözmeniz gerekiyor. Üçüncü sorumuz. Yine az önce ne demiştik? Arkadaşlar ardışık tam sayıların çarpımı çifttir demiştik değil mi? Burada size söylemek isteyeceğim şey şu. A, B, C pozitif tam sayı dedikten sonra verdiği ifade kesirli. Hangisi kesinlikle doğrudur? Şıklara bak. Hep tek çift meselesi var. Gördün mü? Bu sorularda şu bilgiyi hatırlatırım. Yani neyi hocam? Arkadaşlar tek bölü tek nedir? Çift bölü çift, tek bölü çift, çift bölü tek. Bunlar nedir arkadaşlar? Yani bunlar tek mi çift mi? Konuşmayacağım. Bunlar hakkında konuşmama hakkımı kullanıyorum. Niye? Ya bunlar öyle her zaman bir sonuç ve yani tek ya da çift sonuç vermiyorlar. Mesela tek bölü tek, bak beş bölü üç. Ha, dokuz bölü üç de tek bölü tek ama beş bölü üç kesirli bir sayı. Biz bunu hakkında ne yapamıyorduk? Tam sayı olmayanlar hakkında konuşmuyorduk. O zaman kesirli vermiş sana. O zaman ne yapacağız? Buradaki paydadaki ifadeyi diğer tarafa çarpı diye yollayıp o ifade üzerinden düşüneceğiz. Kesirli bırakmayacağız. Bir de şimdi dikkatini şuraya ver. C çarpı C artı bir. Yani C tek olsa C artı bir bir fazlası çift olur. C çift olsa bir fazlası tek olur. Bunlar ardışık. C ile C artı bir. Yani ne oldu? Burası kesinlikle çift. iki A nedir arkadaşlar? iki A çift. Dolayısıyla üç B ne olması lazım? Çift olsun ki sonuç çift gelsin. Öyle değil mi? E hocam bir şey diyeceğim. A tek mi çift mi? Bilmiyoruz değerli öğrencim. A tek de olsa çift de olsa iki katı çift. E hocam B tek mi çift mi? B çift biliyoruz. Çünkü üç ile çift bir sayıyı çarpmam lazım çift olması için. O zaman kesin bildiğim tek bir şey var. Soru kökünde çünkü kesinlikle geçiyordu ya. B çifttir. Mesela A neden olmuyor? A tek sayı ise B çift. A'nın tek olmasına bağlı değil ki. A ne olursa olsun. A'ya bağlı değiliz yani. Bu bu öncülde çok kafa yoranlar oluyor. A tekse B çift oluyor hocam falan. Ama bak koşul koymuş. A tek sayı ise B çifttir. Yo, A çift olsa da B çift olabilir. Çünkü başında iki sayısı var.
C tek sayıysa ya C C'den bağımsız çünkü C çift olsa da bu C çarpı C artı bir çift. A çift demiş, A tek olabilir. C tek demiş, C çift olabilir. Yani kesinlikle sorularında aksine bir tane örnek verdiğin an olay bitmiştir. Var mı sorusu olan? O zaman dördüncü soruya geçiyoruz. Bu dersteki sekizinci sorumuz. Arkadaşlar yine öncüller şey soru kökünde bakın en az, en çok, en büyük falan değer sorularından biri. A'nın en büyük değeri. Ve bunlar nasıl sayılar? Pozitif tam sayılar. Peki A B C toplamı otuz sekiz. Şimdi şöyle düşünün. Bunlar üç kardeş gibi düşünün. A'nın en büyük değeri diyor. Ya buna en çok vereceksiniz. Bir miras var otuz sekiz milyon dolar. Ne yapacaksınız? A'ya en çok vereceksiniz. B'ye ve C'ye az vereceksiniz. Ne verirsiniz? bir ve bir verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü neden? Bunlar farklı dememiş. Eşit seçebilirim. bir artı bir iki milyon dolar böyle gitti. Geriye kalan otuz altı milyon doları A alır. A'nın alabileceği başka değerler yok mudur? Vardır. A giderek azalır bundan sonra ama. Değil mi? En büyüğü budur. Evet. Değerli arkadaşlar, var mı kafanıza yatmayan bir şey? Evet. sekiz soru çözdük. Nedir durumunuz? Çok güzeldi. Peki bir dakika. Şöyle bir P D F atsak size bugün denklemlerle ilgili, dünkü tekrarla ilgili çözer misiniz onu da? Dünkü tekrardan çözersiniz değil mi? Tamam. Arkadaşlar temel seviye derslerimizden sonra böyle biraz daha bir tık üstte sorular çözdük. Dersimiz kaydoldu. Bundan sonra bunu da yükleriz, yollarız. Buyurun Tuğba Hanım.
Hocam ben dersi ilk başta kaçırdım.
Evet.
Sadece ders saatleri atıldı zannettim. Ee, Şimdi e,